Merhaba arkadaşlar, on yedi Ağustos Perşembe iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat yirmide Avrupa Konferans Ligi'nde Gzira ile Pilsen karşı karşıya geliyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmada Pilsen Gzira'yı dört sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. Form durumlarına baktığımızda Dudelange Gzira'yı iki bir yenmiş. Gzira evinde Dudelange iki sıfır mağlup etmişti. Gzira deplasmanda Glonteren'i iki birlik skorla yenmiş ve kendi evinde Glonteren'le iki iki berabere kalmıştı Gzira. Pilsen'in form durumuna baktığımızda Pilsen Ostrava'yı üç bir, Drita'yı iki bir yenmiş. Kralove ile bir bir, Drita ile ise sıfır sıfırlık skorlarla berabere kalmıştı. Gzira ile Pilsen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk alt. Saat yirmi otuzda Avrupa Konferans Ligi'nde P A O K'la Hajduk Split karşı karşıya geliyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara baktığımızda ilk ayakta iki takım birbiriyle golsüz berabere kalmıştı. P A O K'un form durumuna baktığımızda Beitar Jerusalem'i dört bir yenmiş, kendi evinde sıfır sıfır berabere kalmıştı aynı takımla. Deplasmanda Westerlo üç iki kaybetmiş, Altavon'u ise dört bir mağlup etmişti P A O K. Hajduk Split'in form durumuna baktığımızda Rijeka'yı bir sıfır, Dinamo Zagreb'i iki bir yenmiş. Deplasmanda Dinamo Zagreb'e bir sıfır kaybedip Trabzonspor'u iki sıfır mağlup etmişti Hajduk Split. P A O K'la Hajduk Split arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça